Bucak Kız ve Erkek Kuran Kursları Yaptırma ve Yaşatma Derneği'nin Genel Kurulu. Burada toplanmamızın amacı bir hafızlık külliyesi yaptırmak, dört altı yaş grubu Kur'an kursu yaptırmak, aynı zamanda e, camilerin, cami hususunda da mesela Oğuzhan e, Sanayi Camimizin yapılmasında bütün katkı sağlayacak bu külliye hakkında da Allah izin verirse Cenab-ı Hak Rabbil Alemin hem milletvekillerimiz, hem valimiz, hem kaymakamımız, hem e, müftümüz, aynı zamanda belediye başkanımız ve kıymetli saygıdeğer üyelerimiz, derneğimizin üyeleri olmak üzere e, cani gönülden bu çok fevkalade e, bir külliye, hafızlık külliyesi eserini meydana getireceğiz. Mehmet Akif Yurdu olan yerde Allah izin verirse son aşamaya geldik ve kısa zamanda halkımızın da halkımızı da davet etmek suretiyle inşallah temelini atacağız. Allah nasip ederse, Allah kısmet ederse Alaaddin Mahallesi'nde de Alaaddin Mahallesi'nde de dört altı yaş grubumuz, Kur'an kursumuz ve bitmek üzere. Allah kısmet ederse en kısa zamanda onda burada e, demeden geçemeyeceğim. Saygıdeğer milletvekillerimiz, Allah razı olsun, kaymakamımız, valimiz, bunlar e, müftü beyimiz, belediye başkanımız, Bucak Belediye Başkanımız Emrullah Ünal, bunlar da Cenab-ı Hak Rabbil Alemin yardımıyla bizlere çok büyük destek veriyorlar. Ona burada hem derneğimin adına hem Bucak'ın adına ve üyelerimin adına onlara ayrıca çok teşekkür ediyorum. Ve burada bunlara katkı sağlayan bizim e, sponsorumuz olan hayırsever iş adamımız Mehmet Kart. Allah razı olsun, çok büyük desteklerini veriyor ve vermeye de devam edecek. Aynı zamanda da aynı zamanda da Cenab-ı Hak Rabbül Alemin hepimizin yardımcısı olsun ve bu basınımızın, e, güzide basınımızın da e, destekleriyle inşallah bu e, fevkalade mega bir proje olan e, külliyemizi bu bucağımıza kazandıracağız Allah'ın izniyle. Cenab-ı Hak Rabbil Alemin hepimizin yardımcısı olsun ve hayırsever iş adamlarımıza da burada ayrıca e, çok teşekkür ediyorum ve bütün halk hayırsever iş adamlarımıza da buradan bir çağrıda bulunuyorum.
Allah kısmet ederse inşallah, Allah razı olsun, bu külliye ve bütün bu yapılacak Kur'an kurslarına ve çocuklarımıza canlı Kur'anların üremesi için çalışmasına yardımcı olmalarını, destek olmalarını hem bu caminin adına hem dernek üyelerimin adına onlardan Allah razı olsun, onlardan bunu temenni ediyorum. Ayrıca burada şunu da demeden geçemeyeceğim. Saygıdeğer milletvekillerimizin de tabii bir burada bu külliyeye e, bir devlet tarafından e, katkıda bulunmalarını e, burada söz verdiler ama her şeye rağmen Allah razı olsun onlardan da maddi bir destek bekliyoruz. Allah razı olsun bu milletimizden, hayırseverlerimizden ve burada emeğe geçen projede her A'dan Z'ye, yani muhasebecimizden tut efendim her türlü en ufak bir e, görev alan arkadaşlarımıza da ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Görevlerinde Allah'tan da en büyük başarılar diliyorum.